Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Hakkani bakış. İsmail Ağa'nın İsmail Ağa'nın küfürlerinden razı mısın? Ee, İsmail Ağa'nın düştüğü alimlere ilah ittihad etme durumu sence ne? Ben sen bundan razı mısın? Bunlara isnat ettiğimiz razısın herhalde, sustuğuna göre bu küfürdür demediğine razısın. Küfürdür demedin. Demek ki sen de küfür ehlisin bana göre. Sen e, bu onların küfrünü ilmi olarak izale edebilir misin? Bak, link atacağım aşağıya. Hüseyin Hünerlice cevap verdi. Linkte sayfam var. Hüseyin Hünerlice'nin linki var. İki tane de yazım var. Mahput, mahput, mahput. Bir de mahput meselesinde bana ileri gidiyorsun diyebilecek var mı diye. İlmi olarak ama. İlmi olarak cevap verirsen ne mutlu, ne ala, ne ala sizana, sana derim yani. Çünkü ben bir yol göremiyorum bu küfür durumundan başka yani. Ya boyun eğmekten başka o şey söyleyemedi İsmail Hünerlice. Şunu söyledi. İhsan Şen Hoca'ya da danışabilirsin, yardım alabilirsin yani. İhsan Şen Hoca'ya falan danışabilirsin. Yardım almak serbest. Kopya, Kur'an-ı Kerim'den kopya serbest. Diğer dinlerden, Hristiyanlıktan ve Yahudiler, Yahudilikten de serbest. Yani orada e, anlaşılması gereken alimleri ilah ittihad ettiler derken, buyururken Allahu Teala e, bana bana Hristiyanlıkta veya Yahudilikte veya İslamiyet'te alimlerden başka, şey Allahu Teala'dan başka alimlere adanan bir ibadet şekli sunabilirsen kurtarırsın paçayı. Bu Allah'ın fazladır, dilediğine verir. Allah büyük fazlın sahibidir.